Herkese merhaba. Bugün 11 Nisan 2022. Bugün sizlere Kore'deki evlerle ilgili bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere Koreli insanlar standartları seven insanlar. Bunu gerçekten hayatlarının her aşamasında uygulamayı seven insanlar. Kore'ye geldikten sonra kendi evime taşınmadan önce birkaç arkadaşımın evine gitmişliğim olmuştu. Ve gittikten sonra gerçekten <clears throat> birbirlerinden farklı evler olmalarına rağmen belli noktalarda bir benzerlik olduğunu fark etmiştim. Bugün bunu sizinle paylaşacağım. Öncelikle Kore'deki evlerin geneli hemen girdikten sonra Amerikan mutfağı ve bu şekilde salon sizi karşılıyor. Koreli insanlar genelde güneye bakan evleri tercih ediyorlar. Çünkü Kore soğuk bir ülke olduğu için güneye bakan evlerin daha sıcak olduğunu düşünüyorlar. Ve o yüzden güney tarafına bakan evler diğer evlere göre biraz daha pahalı oluyor. Kore'de dediğim gibi girdikten hemen sonra salon burada oluyor ve daha büyük evlerde bundan daha büyük bir oturma yeri ve televizyon devamlı burada oluyor. Evin büyüklüğüne göre ve çocuk sayısına göre oda sayısı artabiliyor. Ama biz küçük bir aile olduğumuz için 2+1 diyebileceğimiz bir evimiz var. Bu da 5 aylık kızımız İnci. <laughs> Kendi başına oynuyor. Dediğim gibi yani genel standartlar bu şekilde. Koltuk bu tarafta ve televizyon hemen karşısında oluyor. Kore'de kapılar otomatik kapılar oluyor. Yani kilitlemenize gerek yok. Çıktıktan hemen sonra kendi kendine kilitlenebiliyor. Şurada bir oda, biraz dağınık. Şurada tuvalet ve şurada da diğer oda. Diğer odanın olduğu yerde de bir veranda var. Şöyle dışarıyı da size göstermek istiyorum. Kaldığımız yer Güney Kore'nin İlsan şehri. 2 gündür hava gerçekten çok ama çok güzel. Dün kiraz çiçeği ile ilgili video çekmiştim. Şu yolda gördüğünüz üzere orada çekmiştim.
Şu anda saat 6:20 ama gerçekten çok ama çok serin ve güzel bir hava var burada. Evimizin hemen altında bir çocuk parkı. Tekrar görüşmek üzere.